on Ekim Cuma iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Bugün Koç burçları için enerjik ve hareketli bir gün sizi bekliyor. İçsel motivasyonunuz yüksek olacak. Bu da günlük işlerinizde daha verimli olmanıza yardımcı olabilir. Yeni başlangıçlar için fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirmek için cesaretinizi ortaya koymalısınız. İlişkilerinizde ise daha anlayışlı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinizle zaman geçirerek bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Duygusal paylaşımlar aranızdaki iletişimi kuvvetlendirecektir. Önde. Sağlığınıza dikkat etmeniz önemli, düzenli beslenmeye ve spor yapmaya özen gösterin. Enerjiniz yüksek ama aşırıya kaçmamakta fayda var Dana. Bugün yaşamınıza yeni bir şeyler katmak için iyi bir gün. Bugün boğa burçları için sabırlı ve kararlı bir gün olabilir Donga. İş hayatında karşılaşabileceğiniz bazı zorluklar sizi daha da motive edebilir. Kendinizi ifade etme biçiminiz, çevrenizdekiler üzerinde olumlu bir etki bırakacak Borti. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızdaki iletişim güçleniyor. Duygularınızı açıkça dile getirmek için harika bir fırsat var. Eğer yalnızsanız beklenmedik bir karşılaşma sizin için heyecan verici olabilir. Ayrıca maddi konularda yapacağınız harcamalara dikkat etmelisiniz. Gereksiz masraflardan kaçınmak, gelecekte finansal açıdan daha rahat hissetmenizi sağlayabilir. Bugün biraz daha tasarruflu olmayı deneyin. Sağlığınıza önem vermek enerjinizi arttıracaktır. Dışarıda vakit geçirmek için güzel bir gün. Doğa yürüyüşleri veya egzersiz yapmak, zihninizi dinlendirmenin yanı sıra bedeninize de iyi gelecektir. Bugün ikizler burçları için iletişim ve sosyal ilişkiler ön planda olacak. Çevrenizdeki insanlarla olan etkileşimleriniz hayatınıza yeni fırsatlar getirebilir. Fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Başkalarıyla yaptığınız tartışmalar size yeni perspektifler kazandırabilir. Ayrıca kısa seyahatler ya da anlık planlar yapma isteği içindesiniz. Bugün spontane aktivitelerle dolu bir gün geçirebilirsiniz. Ancak biraz da dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü bazı iletişim kazaları yaşanabilir. Duygularınızı net bir şekilde ifade etmek yanlış anlaşılmaların önüne geçecektir. Akşam saatlerinde ise kendinize dönmek ve biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Bu zamanı düşüncelerinizi derinlemesine incelemek ve projelerinizi planlamak için değerlendirin. Günün sonunda zihinsel olarak daha huzurlu hissedeceksiniz. Yengeç burcu için bugün duygusal derinliklerinize daha fazla dikkat etmeniz gereken bir gün. İçsel dünyanızda yaşanan dalgalanmalar çevrenizle olan ilişkilerinizi etkileyebilir. Sevdiğiniz kişilerle olan iletişiminizde daha anlayışlı ve empatik olmaya özen gösterin. Aynı zamanda geçmişteki bazı anıları yeniden gözden geçirme fırsatı bulabilirsiniz anı. Bu süreç size kendi duygusal ihtiyaçlarınızı daha iyi anlama imkanı sunabilir. Kendinize zaman ayırmak, içsel huzurunuzu bulmanıza yardımcı olacaktır. İş ve kariyer alanında ise yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak bu fırsatları değerlendirirken mantıklı düşünmeye ve duygusal kararlar almaktan kaçınmaya çalışın. Gün Bugünün getirdiği değişikliklere hazırlıklı olun. Bu sayede daha güçlü bir şekilde yolunuza devam edebilirsiniz. Bugün Aslan burçları için enerjik bir gün öne çıkıyor. Yıldızlar, kendinizi ifade etme ve yaratıcı projelere yönelme konusunda sizi destekliyor. Sahne ışıkları üzerinde olmayı sevdiğiniz için sosyal ortamlarda dikkat çekici bir etki bırakabilirsiniz. Kendinize güveniniz tam, bu da başkalarını etkilemek için harika bir fırsat sunuyor. Yakın çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizi güçlendirmek, duygusal bağlarınızı derinleştirmek için ideal bir gün. Ancak aşırı özgüven ve gurur bazı iletişim sorunlarına yol açabilir. Dikkatli olun ve karşı tarafın hislerine de saygı gösterin. Genel olarak bugünkü enerjiniz olumlu bir şekilde canlanmanızı sağlarken yeni fırsatların kapısını aralayacak. Bugün Başaklar, detaylara olan dikkatinizle öne çıkacaksınız güne. İş yerinde ya da kişisel projelerinizde karşılaştığınız sorunları çözme konusunda başarılı olabilirsiniz. Sabırlı ve analitik yaklaşımınız, karmaşık durumları bile kolayca aşmanızı sağlayacak. İletişim becerilerinizi kullanarak ekip içinde uyum yaratabilirsiniz. Sosyal ilişkilerde de üzerinize düşeni yaparak arkadaşlarınızla ve ailenizle keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir dönemdesiniz. Kendinize zaman ayırmak, yürüyüş yapmak veya meditasyon gibi rahatlatıcı aktivitelerle günü güzelleştirebilir, ruhsal dengeyi bulabilirsiniz. Unutmayın, zihinsel rahatlık bedensel sağlığı da olumlu etkiliyor. Sevgili Terazi, bugün sosyal hayatında hareketli bir gün geçirebilirsin. Arkadaşlarınla bir araya gelmek, yeni insanlarla tanışmak veya grup halinde aktivitelere katılmak sana iyi gelecek. İletişim becerilerin sayesinde çarpıcı fikirler ortaya koyabilir, çevrendekileri etkileyebilirsin. Ancak ilişkilere dair bazı karmaşalar da söz konusu olabilir. Duygularını ifade etme konusunda dikkatli olmalısın. Belki de hislerini paylaşmak için en uygun zaman değil. Beklediğin bir haberi almak için sabırlı olman gerekebilir, acele etme. Ayrıca bugün sanatsal yönlerini keşfetmek için harika bir fırsat var. Müzik, resim veya yazı gibi yaratıcı aktivitelerle ilgilenmek ruh halini olumlu yönde etkileyebilir. Kendine biraz zaman ayırmayı unutma. Kendi iç dünyanı dinlemek sana yeni bakış açıları kazandırabilir. Bugün akrep burçları için derin duyguların ve güçlü sezgilerin öne çıktığı bir gün olabilir. İçsel dünyanızda bazı farkındalıklar yaşayabilir, geçmişteki bazı olaylar hakkında düşünmeden edemeyebilirsiniz. Bu süreçte sezgilerinize güvenmek size doğru yolu gösteren önemli bir şifre olabilir. Sosyal ilişkilerde ise dikkatli olmanız gereken durumlar ortaya çıkabilir. Sevdiğiniz kişilerle tartışmalara girmemek adına duygularınızı daha sakin bir şekilde ifade etmeye çalışmalısınız. Bu sayede ortaya çıkabilecek gerginliklerin önüne geçebilirsiniz. İş konusunda ise yaratıcılığınızı kullanarak yeni ve etkileyici projeler geliştirebilirsiniz. Bugün yapacağınız çalışmaların uzun vadede size katkı sağlayacağı bir dönem başlatmak için uygun bir zaman.
Son olarak ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi kendinize zaman ayıracak aktiviteler, zihninizin dinginleşmesine yardımcı olacaktır. Bugün, yay burçları için macera dolu bir gün olacağa benziyor Onga. Kendinizi enerjik ve pozitif hissedeceğiniz bugün de yeni deneyimlere açık olmanız gerekiyor. Seyahat veya yeni yerler keşfetme isteği içindesiniz. Bu da ruh halinizi yükseltecektir. İş veya eğitim hayatında da yeni fırsatlar kapınızı çalabilir. Uzun süredir üzerinde düşündüğünüz projeler için harekete geçmek için doğru bir zaman. İş arkadaşlarınızla yapacağınız işbirliği sizi beklediğinizin üstünde sonuçlar getirebilir. Aşk hayatında ise duygularınızı ifade etme konusunda daha cesur olmalısınız bu. Sevdiğiniz kişiyle olan ilişkinizde iletişimi güçlendiren küçük sürprizler yaparak ona olan ilginizi gösterebilirsiniz. Unutmayın, bazen en küçük jestler büyük mutluluklar yaratır. Günün sonunda doğada zaman geçirmek veya meditasyon yaparak ruhunuzu dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Bu hem zihinsel hem de fiziksel olarak yeniden enerji toplamanıza yardımcı olacaktır. Bugün Oğlak burçları için sabırlı olmanın ve hedeflere odaklanmanın önemini vurgulayan bir gün. İş ve kariyer konularında aldığınız kararlar, ileriki dönemlerde olumlu yansımalar yaratacaktır. Çalışma disiplini ve azminizle çevrenizdekileri etkileyebilirsiniz. Ailevi ilişkilerde ise iletişim kurmakta zorlanabilirsiniz. Duygularınızı açıkça ifade etmeye özen gösterin. Bu sayede yanlış anlamalara yol açmadan sorunları çözebilir ve bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Sağlık konusunda kendinize dikkat etmeyi ihmal etmeyin. Enerjinizi artıracak kısa yürüyüşler yapmak, zihinsel ve bedensel olarak rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Unutmayın, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin gerektirir. Bugünün sonunda üzerinizdeki yükleri biraz hafifletmek için kendinize küçük bir ödül vermeyi ihmal etmeyin. Başarılarınızı kutlamak motivasyonunuzu artıracak ve yeni hedeflere yönelmenizi sağlayacaktır. Bugün, Kova burçları için yenilikçi fikirlerin ve yaratıcı projelerin ön plana çıktığı bir gün olacak Narto. Düşüncelerinizin sınırlarını zorlayarak grup çalışmalarında aktif rol alabilir ve ilginç tartışmalara katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler ilham verici olabilir. Duygusal açıdan ise biraz içine kapanma isteği duyabilirsiniz. Kendi başınıza kalmak size içsel huzuru sağlamak adına faydalı olacaktır. Kendinize zaman tanıyın ve duygularınızı anlamak için bir süre geriye çekilin. Bu durum içsel dengelerinizi bulmanıza yardımcı olacaktır. İş hayatında ise özgürlüğünüzü kısıtlayan durumlarla karşılaşma ihtimaliniz var.
Kendi fikirlerinizi savunmaktan çekinmeyin. Çünkü takım olarak ilerlemeniz gereken anlar da söz konusu olabilir. Anlık kararlar verirken dikkatli olun, çünkü sezdiklerinize çok güvenmeyebilirsiniz. Son olarak sevdiklerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek adına güzel bir gün. Kendinizi ifade ederken açık ve net olmaya özen gösterin. Empati kurmak, ilişkilerinizi derinleştirmenin anahtarı olacaktır. Bugün balık burçları için duygusal açıdan yoğun bir gün olabilir. İçsel dünyanıza daha fazla odaklanma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Duygularınızı ifade etmenin yollarını aramak, iletişiminizi güçlendirecektir. Sanat ya da yaratıcılıkla ilgili bir aktiviteyle ilgilenmek, ruh halinizi yükseltmekte etkili olabilir. İş hayatında veya sosyal ortamlarda empati yeteneğinizle insanlara yardımcı olma fırsatları karşınıza çıkabilir. Bu durum, çevrenizdekilerin size daha fazla güven duymasını sağlayabilir. Ancak başkalarının duygularını fazla üzerine almadığınızdan emin olun, aksi takdirde kendinizi tükenmiş hissedebilirsiniz. İlişkiler konusunda sevdiklerinizle daha fazla zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Ha. Bu, derin bağlar kurmanız için harika bir fırsat sunuyor. Onlarla açık iletişim kurmakta fayda var, hislerinizi paylaşmak aranızdaki bağı güçlendirecektir. Kendi ihtiyaçlarınızı da göz ardı etmemeye dikkat edin. Sağlığınıza özen göstererek ruhsal dinginlik sağlamaya çalışmalısınız. Meditasyon veya doğayla vakit geçirmek içsel huzurunuzu bulmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, kendinize iyi baktığınız sürece enerjiniz etrafınızdaki insanlara da yansıyacaktır. Kaldı.